Arkadaşlar
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars
oynayacağız.
oynayacağız. Ama videoya geçmeden önce lütfen like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada her zamanki gibi ben yine tabletimden oynuyorum. Halil telefondan oynuyor. Halil'in telefonundan çıkıyoruz videoyu.
Çünkü abimden çekilmiyor. Hem başka telefonla oynayamam çünkü bu senin başka benim bu telefon.
Halil oyuna niye girdin?
Ondan
Pedals to the metal!
Arkadaşlar bu el ben oyunda değilim. Halil beni beklemeden oyuna girdi.
Ben seni burada bekliyorum.
Halil ben oyuna girmedim ki. Sen direkt oyuna girdin. Arkadaşlar Halil bu oyunu kazansın. Ben tabii ki de kazanıyorum. Arkadaşlar bu elden sonra bağlanacağız Halil'e. Halil vur. El Primo'ya vur. Halil ya, merhamet ediyorsun ha adamlara şu an. Kaçma. Hadi Halil ona vur ona. O sizden değil. Kırmızı canlar sizden değil bilmiyorum ben. Arkadaşlar Halil ne biçim YouTuber'sın? YouTuber ve Brawl Stars oynamayı çok iyi biliyor.
Rosa is my name, botany's my game.
Hadi dal. Ya boşa niye sıkıyorsun?
Ben
dokuz, sekiz, yedi, altı, on üç, on iki, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
olmaz.
Ve arkadaşlar şimdi Halil'le bağlanacağım. İlker beni daha bağlanmadan e, boşa gitti. Halil. Bak adamlarla random oynuyorsun ya tabii yenilirsiniz oğlum. Dur ben geliyorum.
Rosa is my name, botany's my game.
Halil kabul et daveti.
Kabul edeyim mi etmeyeyim mi?
Evet. Yeşile bas.
Yani tam olmaz mı istiyor benden?
Ya Halil hadi hazıra gel.
Tam hazır değilim. Kendimi değiştireceğim.
Arkadaşlar Halil karakter değiştiriyor.
Yes!
E karakterim nerede? Diğer karakterim. Ha tamam tamam.
Time for trouble.
Arkadaşlar Halil Colt aldı. Colt'çuyuz. Arkadaşlar ben Brock olanım. Favori karakterim Brock'la oynuyorum ben.
Brawn and beauty.
Evet arkadaşlar. Hemen neden bu güçlü? Hayır dalsana.
Not the face! I want my mommy!
Oğlum sen öldün.
Neden oldu orada?
Watch out, here I come.
Aa benim benim donuyor. Arada bir.
Olmaz.
Hayır dal. Hayır canım yedi kalmış.
Time for trouble.
Abi.
He.
Videoyu durdur.
Durduramam.
Niye?
Benim tabletimden çıkmıyor çünkü.
O zaman benim telefonuma gel.
Hayır neden, ne oldu?
Sana bir şey söylemem gerek.
Videoda söyle arkadaşlarımız da duysun.
Biz hani Minecraft oynayalım. Arkadaşlar biz ben ölünce biz bakalım
Halil alt tarafı bir el yenildik ya. Tamam hadi.
daha büyük olması gerek.
Halil takımı birini daha alayım mı? Çok güçsüzüz böyle.
Evet, dört tane takım lazım.
Abi benim bir tane daha oyunda arkadaşım vardı. O şu an savaşa girdi.
Hı. Hı.
Neyse Halil. Biz şey yapak ya.
Ne?
Ana.
Ne?
Neyse. Kanka. E, hesaplaşma oynak çift.
Ne?
Ama güzel oyna tamam.
Abi bir şey söyleyeceğim de biz hani Minecraft oynayacaktık?
Oğlum daha video bitmedi ki lan. Dislike mı gelmesini istiyorsun? Ben hazır
Watch out, here I come.
Nita'yı aldım ben.
Güzel oyna, tamam mı?
Tamam.
Ben olmasam bitsiniz.
Kimse yok.
Gördüm ki.
Hiç kimse yok.
Oğlum gelsene.
Orada gördüm. Orada birisi var.
Tamam ben burada adamları Ejderha lan beni. O yüzden takıma birini daha alayım mı istiyorsan?
Evet.
Böyle çok güçsüzüz.
Evet. Ama bir daha.
Bir kişi daha alayım. Ulan benim oyun attı girsin, sen devam de.
Gövdesi güzel değil mi? Nita diyor. Hiç mi vardı? Bir zaman değil.
Yes!
Bu da olmaz.
Let's go get him.
Ama Shelly'yi ben alacaktım. Niye sen alıyor?
Canım istedi. Hiç bulamıyordum.
Let's go.
E, aynı olabiliriz.
Olamayız ki. Oyun kabul etmiyor. Arda hazır vereceksen ver.
Ne? Hadi.
Dur ben Brawl Stars açacağım. Allah'ım inşallah bir şey gelir. Ben geldi tabii ki de hiçbir şey.
Gotta get that.
Aa.
Let's go.
Sen oynayacak mı?
Ben sandık açıyorum.
Halil ne geldi?
It's time to level up.
Bak.
Hiçbir şey gelmemiş. Yazık.
Evet geldi. Bunlar az oldu. Bunlar yüz oldu bunlar.
Check out my guns! <laughs>
Hadi hadi ver artık.
Pedal to the metal. Time to take care of the weeds.
Sana oldu.
He?
Boom! Let's go get him.
Ben başladım oyuna.
Ben ne? Hmm.
Al elmasları.
Alamıyorum. Adamlar geliyor, sıkıyorum.
Orada birisi var.
Halil öleceğim. Yardım edin.
Ay.
Ha. Ama Colt öldü. Halil ikimiz kaldık.
O tekrar doğdu.
Gördün mü?
Elmas aldım bir tane.
Geçelim.
Aa, ko Seray kişisi.
Ben yolda korkak değilim.
Aa, bir sürü.
Elmas adam. Halil sakın ölme.
Yardım et.
Koltuğu koruyun, o ölürse hepimiz biteriz.
Dört saniye.
Halil vur.
Ay.
Maç kazandık.
Evet. Ben kaç tane vurdum?
Sen bir tane bile vuramadın. Kanka öne geçsene.
Ah.
Bu olabilirsin. Ben kendimi değiştireceğim.
Ben de arkadaşlar ben şöyle alacağım. Dur lan ben, ben cin alacağım lan.
Weed 'em and reap, darling.
Elimdeki en değerli karakteri aldım.
Ben bu karakterleri falan almak istiyorum.
Halil, kutu açacaksın, şansına gelirse.
Ne?
Öyle almak istiyorum falan yok.
Ama çok zamandır gelmiyor.
Halil, ben bu karakterleri üç yılda çıkardım.
Üç yıl. Ben de üç yılda çıkaramadım.
Sen bir yılda hep oyunu başlarsın oğlum, sen daha küçüksün. Hadi Halil, hadi öyle.
Hmm.
Weed 'em and reap, darling.
This is too easy. Time for trouble.
Aa, sen cin olmuşsun.
Evet, cin oğlum.
Biliyor musun? O birisine benziyormuş cin. Öyle demişler. Birisi hareket ediyormuş, aynısını hareket ediyormuş.
Tamam Halil, oyunu.
Brawn and beauty.
Ben de Halil acil olsun bir kere sık boşluğa.
Not the face! I want my mommy!
Mami dedi.
Pretty for pain.
Ben bir tanesini hallettim.
Öldü.
Abi öldüm.
Abi ben de öldüm.
Too pretty for pain. Cheater! I want my mommy!
Mami dedi, annesini özlüyor.
Watch out, here I come.
Halil ölüyor.
Ay ölüyor.
Brawn and
Saklan. Onlar kazandı.
Yapacak bir şey yok.
Abi hadi Minecraft'a gidelim.
Onların dükkanda beleşe yemek veriyorlar.
Baba nasıl? Ondan sıkıldım ya.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda hoşça kalın ve bay bay. Kapatalım videoyu.
Tamam. Nasıl kapanılıyor? Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Minecraft oynayacağız. Biliyorsunuz Minecraft'ı da <coughs> başlat <coughs> başlattığımız videoyla çektik.
Halil, Minecraft'ta yeni mod aç ha. Ben senin evini bulamadım çünkü.
Tamam. Ama arkadaşlar ben, ben de erkeğim, abim de erkek.
Evet arkadaşlar.
Karakter burada yazıyordu. Karakter yazıyor.
Ben de karakterim, ben de skinimi değiştireceğim. Benimki zaten belli. Halil hadi yeni mod aç.
Hayır.
Yeni mod yeni. Nerede?
Aa, abi.
Hı. Halil.
Ne?
Bak arkanın.
Arkamda.
Halil iç içe doğduk.
Ne?
İç içe doğduk bak.
Hadi ev yapar.
Oğlum ev buraya mı yapacağız? Gel beni takip et.
Uçalım hadi.
Halil eşyalarını denize at.
Eşyalarımı denize atayım tamam.
Evi denize yapak mı?
Ne alaka ya? Ben, ama bunu atmam, ben evimi böyle yaparım. Evimizi birleştirip yapmayacağız. Tamam mı?
Farklı ev mi yapacağız?
Yani farklı ev yapmayacağız da ikimiz öyle bir ev yapmayacağız.
Ben evimi valla tahtadan yapacağım. Bir de denizde yapacağım. Hem Halil deniz manzaralı, manzaralı balkonda çay içeriz.
Ama ben öyle
Nasıl olur?
bence çok güzel olur. Manzarasını izleriz. Reklam izleyeceğim. <laughs> Hadi. Şunu da at.
Bence çok güzel olur ya.
Abi denize mi girdin?
Ben evim için
Ben mesalemi atmayayım.
Ben eşyalarımı attım. Abi.
Tamam.
Ne bizim
As bana reklam çıktı.
anneme yapmaya başlayacağım.
Ben yapmaya başladım ki ne?
Ben domuz keseceğim.
Nereye? Uzaklaşma ha.
Zaten burada. Hemen. Hemen burada var zaten. Ya gel. Gel. Dostlar şey tıkladı.
Bu kadar yeter mi ya? Eve güzel bir şey yapmayı planlıyorum. Ben eve güzel dekorasyonlar falan ekleyeceğim.
Ben de.
Benim aklımda çok güzel bir fikir var ama biraz...
Dekor, dekorda mı? Benim de. Benim aklımda güzel bir dekor var.
Dur şunları biraz daha uzatalım.
Şu.
Halil arkamda Enderman. Bu ne lan?
Nerede Norman?
Hayvan gibi büyük bir yaratık. Oğlum Minecraft Minecraftçı oyunumuzu mu sansürlüyor A M G?
Su mu? Su gezen mi?
Yok o güzel değil o siyahlı şey. Ne oldu?
Reklam çıktı.
As böyle çıkan reklamlara sokayım. Bu kadar da iyi reklamlar.
Abi girebilirsin.